Ee, sabah sabah nereye?
Spora.
Ben de geliyorum. Bekle beni. Tam iki dakikaya geliyorum.
Balayına nereye gidelim?
Daha düşünmedim. Sen nereye istersen.
Gel hadi. Yanıma otur. Sen artık karımsın. Bundan böyle senin fikrin benim için çok önemli.
E baksana, salondayken bir sürü video çekeriz. Olur mu? Hem birkaç haftaya benim de kaslarım çıkar zaten. <laughs> Değil mi? <gasps> Vay be! Gülümsedin. Bu anlar tarihe altın harflerle yazılacak.
Ne güzel. Kocası işe gidiyor, o uyuyor.
Bilerek uyandırmadım. Biraz uyusun.
Oğlum kahvaltıyı hazırlasın demiyorum ki. En azından kalkıp bizimle otursun.
Evet. Dünyanın en iyi gelini bizimki.
Bence de öyle, aferin.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.